Evet sayın seyirciler, şimdi karşımızda Çamköy takımından Muhammed, Fatih Sözen ve Mehmet Sözen hocamız var. Hocam tebrik edelim. 5-2'lik net bir galibiyet ve çeyrek final biletini alan 6. takım oldunuz. Maç hakkındaki genel yorumlarınızı alalım. Ondan sonra çeyrek final için de yorumlarınızı bekliyoruz.
Her maç zorlu bir maç. Biz de tabii bu maça galibiyete çıktık. Rakip de gayet iyiydi. İyi mücadele etti. Net bir skorla da maçı aldık. Genç bir takıma sahibiz. Kaliteli güzel takıma sahibiz. İnşallah finalde çıkacağız. Final oynayacağımıza inanıyorum. Finalde görüşürüz diyorum inşallah.
Teşekkür ederim. Muhammed, senden alalım bir de yorumları. Gene maçın yıldızısın diyebiliriz açıkçası. Takımın gerçi hepsi maçın yıldızı da sana ayrı bir parantez açmakta fayda var.
Biz ilk başta köyümüz için oynuyoruz. Bizi desteklemeye gelen tüm taraftarlarımıza, köylümüze, hemşehrilerimize çok teşekkür ederiz. Onlar oldukça biz daha coşkulu oynuyoruz. Rakibimize de tebrik ediyorum. Çok güzel oynadılar. Her şey için teşekkürler.
Fatih abi, senden de yorumlar kaptan olarak.
Öncelikle kendi takım arkadaşlarımı kutluyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Özellikle rakip takımı da gerçekten tebrik ederim. Oyunu çirkinleştirmediler. Onlara geçmiş olsun diliyorum. Çeyrek finaldeyiz. Geçen turnuvanın da finalistiyiz. Bu turnuvada da inşallah finalde görüyoruz kendimizi. Emin adımlarla gidiyoruz. Daha iyi olacağız. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Kolay gelsin. İyi maçlar diliyorum. Çeyrek finalde de başarılar dilerim.